2002 model minibüsünü karavana dönüştürdü. Hem turistleri gezdiriyor hem de yemek servisi hizmeti veriyor. Ersoy Özmen Kars'ta yaşıyor. Restoran işletmeciliği yapıyor. Özmen, kentte çekimi yapılan film ve dizilerde kullanılmak üzere geçtiğimiz yıl bir minibüs satın aldı. Minibüsü sanayiye götürdü ve arkadaşlarının yardımıyla bir karavan yaptı. Amacı ise Kars'ın turizme kazandırılmasıydı.
Turizmin etkinleşmesiyle kalıcı olması için neler yapabiliriz diye karavan turizmine girdik bölgemizde. Hem Ani bölgesinde hem Digor bölgesinde, Kağızman bölgesi, Çıldır bölgesi. Bu tür yerlerde misafirlerimizin gelip hem yemek hizmeti hem ulaşım hizmeti aynı zamanda doğayı göstermek amaçlı doğa turizmini canlandırmaya çalışıyoruz.
Karavanını yerli ve yabancı turistlere açan Özmen yaptığı işte amacına ulaştı. Kente gelen turistler hem tarihi yerleri geziyor hem de yemek servisini gittikleri yerde alabiliyor.
Bildiğiniz gibi Doğu Ekspres'e yakalanan bir kış turizmi var ama biz bunu 12 aya bölmek istiyoruz. Sadece hani kışın değil de Kars'ımızın yazın, baharı daha farklı olduğu için yayla turizmi, göl etrafında aynı zamanda karavan turizmi, dağ turizmi hepsi mevcut olduğu için böyle bir karavana başvurduk. Yola çıktık. Umarım hem bölgemize hem şehrimize katkı sağlar.